Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu Radyo K S Ü'den herkese merhabalar değerli dinleyiciler. Ben Deniz Doçent Doktor Alper Şakalar. Bugün yine çok güzel bir eğitim söyleşileri programında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün çok değerli bir konu ve konuğumla sizlerle birlikteyiz. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doçent Doktor İsmail Yelpaze Hocam bizlerle. Sayın Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, e, kıymetli hocamla bugün tükenmişlik konusunda e, konuşacağız. Aslında çok önemli bir konu, hayatımızda çok işgal eden bir konu. Birçoğumuz kendimizi tükenmesek bile tükenmiş hissediyoruz. E, Sayın hocam, konumuza geçmeden önce ben sizleri tanıyorum fakat dinleyicilerimizin de tanıması adına kendinizi bize kısaca tanıtabilir misiniz?
Ben İsmail Yelpaze, Sütçü İmam Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'nda doçent olarak çalışıyorum. iki bin on iki yılından beri buradayım. E, bu böyle.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam aynı zamanda hemşehrimizmiş de, ben hemen çaktırmadan programdan önce öğrendim, nerelisiniz dedim. E, Kahramanmaraşlıymış kendisi de benim gibi. Evet e, Sayın Hocam, tabii ki tükenmişlikle ilgili konuşacağız. Tükenmişlik dediğimiz zaman ilk olarak aklımıza ne gelmeli? Çünkü biz her şeye günümüzde artık tükenmişlik diyor. Ya işte tükendim, yoruldum, yoruluyoruz mesela. Bir işten yoruluyoruz. O işi yapacak enerjimiz ve zihinsel faaliyetlerimiz yeterli olsa bile ya işte tükendim. Aslında bıkmakla tükenmeyi de karıştırıyor insanlar. Dolayısıyla bir uzman gözünden tükenmişlik ne demektir hocam?
E, Sayın Hocam çok haklısınız. Bir şeyi iyileştirmek istiyorsak, yardım etmek istiyorsak ortak bir dil oluşturmalıyız. Doğru bir tanım getirmeliyiz. E, tükenmişliğe de baktığımızda elli yıllık bir tarihi var. E, Freudenberger bunu bin dokuz yüz yetmişlerde tanımlıyor. Tanımlarken de e, bunun özellikle işle ilgili olduğunu, bir performansla ilgili olduğunu söylüyor. Yani buradan baktığımızda diğer kavramlarla ya da psikolojik rahatsızlıklarla karıştırmamak adına e, işle ilgili yoğun ve uzun süreli strese maruz kalan insanların bunun sonucunda bir takım duygusal, fiziksel, davranışsal e, rahatsızlıklar yaşamaları aslında tükenmişliktir. Burada kritik şey belki de işle ilgili olmasına bakmak gerekiyor.
Evet, iş ile ilgili olduğu zaman tükenmişlik diyoruz. Dolayısıyla bir nebze şunu da düşünebilir insanlar. Şu anda bizleri ev hanımları da dinliyordur. Ben mesela e, annemden, annem ev hanımıydı. Zaman zaman duymuşumdur. Bıktım sizin dağınız, dağınıklıklarınızdan, tükendim, ben sürekli ev işimi yapacağım, işte biraz derli toplu olsanız diye. Aslında o da bir meslek olarak değerlendirildiğinde aslında o da bir tükenmişlik olarak görünebilir. Evet e, Sayın Hocam, tükenmişlik yaşayan bir kişi genellikle e, bu durumun farkında olduğunu düşünüyor ama tam olarak e, bu durumu nasıl fark eder ve tükenmişlik yaşadığını nasıl kabul eder?
Hı hı. Sizin o söylediğiniz bıkkınlık aslında tükenmişliğin içerisinde yer alan bir özellik. Yani çok bambaşka bir şey değil. Ee, yine bu tanıma baktığımızda e, Üç boyuttan oluştuğunu görüyoruz tükenmişliğin. Bunlardan bir tanesi olumsuz duygular, o işe dair. Sizin söylediğiniz ev örneği, ev hanım örneği çok uygun bir örnek. Ee, gayet güzel, anlaşılır oldu. Öğrenciler şimdi diyecek ki biz acaba hiç tükenmiyor muyuz? Orada da tükeniyoruz. Çünkü öğrenciliğe baktığımızda işe benzer bir süreç ilerlediğini görüyoruz. Bir zorunluluğun olması, bir kurallarının olması vesaire, buraya bağlı kalmak aslında öğrenciliği de bir meslek olarak bize söyleyebilir. Ev hanımları da bunu yaşıyor. Dediğim gibi birinci olarak olumsuz duygular, o işe dair, öğrenciliğe dair, ev hanımlığına dair, çocuk yetiştirmeye dair olumsuz duygular yaşıyorsa bunun yanında sinizm dediğimiz bir şey var. Ona karşı duyarsızlaşma, artık boş ver gitsin, baştan savma vesaire, bu gibi durumlar varsa ve performansta ciddi bir düşüklük varsa burada biz tükenmişlikten bahsetmeye başlayabiliriz.
Dolayısıyla Sayın Hocam umursamamazlığında tükenmişlikle birlikte geldiğini söyleyebiliriz. Aslında bu çok önemli bir nokta. Çünkü önemli gördüğümüz bir şeyi ve onu biz meslek olarak kabul ettiğimizi düşündüğümüz bir şeyi artık yapmak istemediğimiz zaman bir nevi tükenmiş sayılabiliyoruz o konuda. Doğru anlamışım değil mi?
Ki, ke-, kesinlikle tükenmişliğin bir göstergesidir, işaret ediyor bize.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Evet değerli dinleyicilerimiz, tükenmişlik konusunda konuşuyoruz. Söyleşimiz devam ediyor. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doçent Doktor İsmail Yelpaze Hocam'la. Evet Sayın Hocam, e, tükenmişlik ve e, şimdi az önce bahsettiğimiz olgular tabii ki insanın psikolojisini etkileyen şeyler bir şekilde e, fiziksel e, yorgunluğun yanı sıra bunlar da e, baş gösteriyor. Dolayısıyla tükenmişlik de günümüzde çok sık herkes depresyona girdim diyor. Depresyon e, veya stres, işte hı hı. çok stresliyim, çok sık duyduğumuz bir cümle. İnsanlar tüm olumsuz duygu durumlarını stres olarak tabir edebiliyorlar. Tükenmişlikle depresyon, stres arasındaki farklar neler Sayın Hocam? Ee, bir de insanlar bunları karıştırıyor olabilir mi? Yani eğer farklıysa, hani belki diyeceksiniz ki aynı şeydir ama eğer farklıysa e, insanlar bunları birbirine karıştırıyor olabilir mi?
Kesinlikle bunlar farklı e, psikolojik rahatsızlıklardır. E, insanların bunları karıştırıyor olması çok doğal. Çünkü birbirinin yerine kullanıyorlar ve ağızlarında pelesenk olmuş, depresyondayım, stresliyim, tükendim vesaire şeylerini rastgele kullanıyor olabilirler. Bilimsel açıdan baktığımızda e, özellikle depresyon ve tükenmişliği literatür, bilimsel araştırmalarda da birbirine çok benzer olduğunu söyleyenler var. Ama çok güncel çalışmalara baktığımızda bunların farklı özellikler olduğunu, özellikle tanılama kriterleri açısından farklı olduğunu söyleyebiliriz. Nedir bunların farkı? Depresyonla tükenmişlik arasındaki en önemli fark, depresyon hayatın geneline ilişkindir. Hayatta anlamsızlıktır, umutsuzluktur. Yani arkadaş ilişkileri, aile ilişkileri, iş, bunların her alanda olumsuz etkilenmiştir. Ama tükenmişliğe baktığımızda bu işle ilgili, performansla ilgili buradayla sınırlı kaldığını söyleyebiliriz.
Stres bunların içerisinde nerede yer alıyor? Stres daha geçici bir durum. Örneğin ben buraya gelirken mesela bir stres yaşıyordum. E işte nefes egzersizleri vesaire bunları kullandım ve stresim yavaş yavaş azaldı, baş edebildim. Bunu düşünsenize, her gün maruz kalıyorum buna, her gün, her gün, her gün bir süre sonra kaynaklarımın ötesine geçiyor ve benim kaynaklarım yok olmaya başlıyor. İşte bu radyoculuğa karşı, sunuculuğa karşı bir tükenmişliktir. Böyle farkını söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim kıymetli hocam. Evet, e, dolayısıyla depresyon dediğimiz zaman herhangi bir şeylerden dolayı olabilir. Örnek veriyorum, genelde depresyon deyince benim aklıma ne geliyor? Üniversite öğrencilerinden sık gördüğümüz şeylerden bir tanesi, sevgilimle ayrıldım. Ne oldu? Depresyona girdim. Ama bunun tükenmişlikle bir alakası yok. Tükenmişlik biraz daha mesleki bir olguyu ifade ediyor. Çok teşekkür ederim kıymetli hocam. Evet, e, şimdi günümüz çalışma koşullarında özellikle bu noktada dikkate almak gerekiyor. Madem mesleki bir durum söz konusu. E, günümüzdeki çalışma koşullarıyla eski çalışma koşulları çok daha farklı. Belki ileride daha da farklı olacak. Çünkü yapay zeka ile ilgili de çok ciddi gelişmeler oluyor. Bazı meslek gruplarının e, önümüzdeki dönemlerde işlevini yitireceği, bazılarının çok daha önemli hale geleceği, hatta hiç bilmediğimiz meslek dallarının türeyeceğinden bahsediliyor. Dolayısıyla günümüz çalışma koşulları tükenmişliği nasıl etkiliyor hocam? Özellikle bazı meslek gruplarında bu daha da sık görülüyor mu? Çünkü meslekten mesleğe de çok fark var. Çünkü ben şunu biliyorum, hani inşaatta çalışan birisi normalde bize fiziksel olarak çok e, güç harcıyormuş gibi gör- görünür ama bazen de bakıyorum e, akademisyenlerden daha mutlular.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
<laughs>
Kesin, çok, çok doğru.
Evet.
Ee, araştırmalar da bize özellikle yardım mesleklerinin bu işte çok daha risk altında olduğunu gösteriyor. Yine araştırmalara baktığımızda genellikle kimle çalışılmış? Sağlık sektörü. Doktorlar, hemşireler, bunlar yanında öğretmenler. Bunlara baktığımızda genellikle insana yardım eden meslekler. Ee, insanla ilişkili olan, sürekli onlarla muhatap olan meslekler dolayısıyla çok daha hızlı tüketebiliyorlar. Özellikle şu deprem, onun öncesinde pandemi, baktığımızda sağlık sektörü ve eğitim sektöründe çalışanlar bu anlamda ciddi nokta yoruldular. Tükenmeye çok müsait hale geldi. Çünkü yoğun strese sürekli maruz kalıyor. Geceleri yirmi dört saat, kırk sekiz saat çalışmak zorunda kalmak onlar tabii ki tükenmeye götürüyor. O noktada inşaat işçisi dediğimiz ya da başkaca meslekler düşünebilirsiniz. Onlar
Şöyle, aslında bunu aklıma getiren şey benim arkadaşlarım var. Yani inşaatlarda şu anda çalışan, işte ilkokuldan falan sınıf arkadaşlarım var. Hatta bizim zamanımızda okumazsan işte seni sanayiye veririm muhabbeti de çok oluyordu.
Bir arkadaşımın babası verdi. Ya arkadaşımın ismini de vereyim. Mustafa, soyadını vermeden vereyim. Mustafa'yı babası sanayiye verdi. Mustafa'nın dersleri kötü gidiyordu filan. E, fakat Mustafa şu anda benden çok daha zengin.
Hmm.
Ve çok daha mutludur belki de.
Evet, evet.
<laughs> En son bayramda babamların yanına gittiğimde de dedim ya dedim baba dedim beni niye sanayiye <laughs> vermediniz?
Niye okuttunuz zaten?
Evet, evet.
Şöyle tabii ki onlar işten çıktıktan sonra artık çok bir sıkıntıları kalmıyor. Akademisyen örneği verdiniz diğer taraftan. Akademisyen gece ikiye kadar belki üçe kadar çalışıyor. Sürekli kafasında kurgulamak, planlamak zorunda. Yarım kalan işleri o kadar fazla ki bu artık üst üste geliyor, geliyor, geliyor ve çok hızlı şekilde tüketebiliyor onları.
Çok doğru söylüyorsunuz kıymetli hocam. Bazen akşam e, kafamı yastığıma koyduğumda acaba işlerimin tamamını hallettim mi diye düşündüğümü fark ettim. İşin daha kötü tarafı bunu her gün düşündüğümü fark ettim. Yani o kaygıyla aslında başınızı yastığa koymanız da çok e, ciddi bir sıkıntı. Evet değerli dinleyicilerimiz, eğitim söyleşileri kapsamında gerçekleştirdiğimiz programımızda Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doçent Doktor İsmail Yelpaze hocamla tükenmişlik konusunda konuşuyoruz. Sayın hocam, ee, bu durumlardan bahsettik fakat bir taraftan şunu da düşünmek lazım. E, malumunuz işte akademisyenlik dedik veya sanayi dedik, inşaatta çalışma olayından bahsettik ya da ev hanımından bahsettik. Çeşitli meslek gruplarına da değindik. Fakat e, her akademisyen ya da ne bileyim her, her ev hanımı da aynı e, tükenmişliği yaşamayabiliyor.
Hı hı.
E, bunda ben çalışma koşullarının da aynı olduğunu varsayarsak e, kişisel özelliklerin de acaba e, tükenmişlik açısından e, farkı var mıdır ya da hangi kişisel özellikler tükenmişlik açısından daha risk altındadır? Bunu merak ediyorum.
Hı hı. Burada belki hem kişilik özelliklerini hem de iş yerinin beklentilerinin kombinasyonuna bakmak lazım. Sizin e, sorduğunuz üzere bazı kişilik özelliklerine sahip insanlar tükenmeye çok daha müsait. E, yükten bahsettik ya ilk başta hocam. E, burada da kendisine aşırı yüklenen insanlar, aşırı yük altında olan insanlar ya da böyle bir beklentiye giren insanlar bundan çok daha fazla etkileniyor. Eğer işte o aşırı yük yüklendiğinde onun üstesinden gelebilecek kaynağı olmadığından ya da kaynağın ötesinde bir beklenti olduğundan bir süre sonra kaynakları bitirecek, kendisini de tüketecek ve tükenmişlik durumu ortaya çıkacaktır. Hayır diyemeyenlerde de bunu görebiliyoruz. Çünkü karşımızdaki insanlar sürekli bizden bir şeyler talep edebilir ya da kendi kendimize bu beklentiyi oluşturabiliriz. Öğrencilerde görüyoruz mesela doksan sekiz aldığında rahatsızlık duyuyor. Neden yüz değil? İşte bu mükemmeliyetçi olanlar, hayır diyemeyenler, hiçbir zaman kendilerine sınır koymayanlar çok daha hızlı tükenirler.
Çünkü daha çok çalışıyorlar değil mi hocam? İşkolik olabiliyor bazıları, ben denk geldim. Mesela mükemmeliyetçi arkadaşlarım var. Normalde yapması gereken iş beştir atıyorum. beşi yaptığı zaman tamamdır. Fakat kendisini illaki daha da iyisini yapması gerekiyormuş gibi hissedip sekiz çalışıyor, dokuz çalışıyor. Aslında ona gerek de yok yani.
E, dolayısıyla bunlar da tükenmişliklere daha, e, tükenmişliğe daha yatkın oluyor e, anladığım kadarıyla. Evet, e, Sayın Hocam, e, danışanlarınıza tükenmişliği önleme konusunda e, özellikle önerileriniz oluyor mu? E, neler öneriyorsunuz?
İlk, öncelikle kendi sınırlarını bilmeli insan. Neyi yapabileceğini, kapasitesini bilmeli ve o noktada çalışmalı, o kadarını çalışmalı. Bazen kapasitemizin üzerinde beklentiler olabilir, çalışmak zorunda olduğumuz anlar olabilir. Bu e, kabul edilebilir bir şey. Ama bunlar yaptıktan sonra rahatlayacak, bizi tükenmişlikten kurtaracak bir takım aktiviteler de yapmamız gerekir. Bize ne iyi geliyor? Bu tamamen kişisel bir şey. Genel bir çerçeve çizecek olursak, özellikle sporsal faaliyetler insanları tükenmişlikten kurtarır. Bunu depresyon tedavisinde, stres tedavisinde her zaman e, birçok kuram öneriyor. Çünkü yürüyüş vesaire bu gibi şeyler insanlarda bazı hormonların tetiklenmesini, e, üretilmesini sağlıyor. O temiz oksijene maruz kalmak vesaire, kasların çalışması, bunların hepsi bir rahatlama sağlıyor. Ee, biriyle sohbet etmek, kahve içmek, kendine zaman ayırmak, hayır demek, bu gibi şeyler e, kesinlikle tükenmeden kurtarabilir. E, bunun yanında e, insanların yaptığı yanlış uygulamalardan da biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle insanlar dinlenmek adı altında telefonlarına sarılıyorlar bu akıllı cihazlarla birlikte. E, bunlar kendilerini dinlendirecek bir alan, bir yöntem olarak görüyor ama tam tersi tükenmeyi çok daha fazla artırıyor bu. Nasıl diyeceksiniz? Ee, insanlar bu tür şeylere maruz kaldıklarında kaliteli bir zaman geçirmiyorlar. Kendilerine gerçek anlamda dinlenecek bir zaman ayırmıyorlar. Sosyal medya bile başlı başına insanları tüketebiliyor. Bugün az önce bahsettiğiniz e, yapay zekalar vesaire, e, bir inşaat işçisi, bir sanayideki çalışan bir akademisyen, bunların hepsi bir şekilde işlerini internetten halletmek durumunda kalıyorlar. Oralara soruyorlar, daha fazla etkileşim ya da oralarda var olmaya çalışıyorlar. İşte oralarda var olmaya çalışmak, aşırı yüklenmek, aşırı bilgi talebi vesaire, bunlar aslında tükenmişlikten kurtarmıyor. Tam tersi tükenmişliği daha da artırabiliyor.
Çok güzel bir noktaya değindiniz hocam. E, şey de var sanki sosyal medyada, e, yani gerçek dışında çok fazla şey var. Yani e, bakıyorum mesela benim arkadaşlarımın bazıları bazı paylaşımlar yapıyorlar. E, gerçekte onu tanıyorum. Öyle bir şey yok. Yani fotoğraf bile farklı, ortam farklı. Hani kendini farklı gösterme eğilimleri olan insanlar var. E, dolayısıyla herkes kendini daha iyi göstermek istediği için ben baktığım zaman kendimi daha kötü hissedebiliyorum. Çünkü gerçeği ben kendim yaşıyorum. E, dolayısıyla bunun da çok ciddi güzel e, şey önemli etkileri var. E, daha güzelleştirmek için bulunduğumuz ortamı ben geçenlerde Instagram hesabımı, çok da takipçim var. Hani malumunuz e, müzik akademisyeniyim, sürekli sahnelerdeyim. İnsanlar takip ediyor.
En son on binin üzerinde takipçim olan bir Instagram sayfası vardı, onu kapattım. E, takibinde yenisini açtım. Bu da yine iki bini geçiverdi. E, dedim ki ya kapatayım Instagram'ı, hayatımda olmasın bir hafta ne olacak? Yani hiç kimseyi takip etmeyeyim, bir şey paylaşmayayım. Ve gerçekten o kadar iyi geldi ki hocam. Ee, arkadaşlarım böyle e, güncel ağızda hani detoks, e, detoks <laughs> diyorlardı. Detoks iyi, iyi bir şeymiş yani hani <laughs> onu da öğrenmiş olduk.
Hocam artık literatüre de girdi bu dijital detoks dediğimiz şey, araştırmalara konu oluyor.
Evet.
Hakikaten insanların buna çok ihtiyacı var. Gerçek anlamda kaliteli zaman geçirmek istiyorlarsa, kendilerine zaman ayırmak istiyorlarsa bu e, dijital materyalleri bir tarafa bırakıp gerçek bir etkileşim kurmaya ihtiyacımız var. Az önce söylediğiniz gerçekten farklı şekilde gösteriyor dediniz ya insanlar.
Evet, evet.
Bu ne? E, sebebi gerçek benlikle ideal benlik arasındaki farktır.
Fark, evet.
Kendi sahip olduğu özelliklerden hoşnut değil, bunu hoşnut şekilde göstermeye çalışıyor. İşte o göstermeye çalışması aslında insanlara bir yük getiriyor. Hayatımızı zorlaştırıyor. Akşam oluyor, tekrar gerçekle yüzleşiyoruz. İşte bir duvara toslamak gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Kendini de yeniden aşağı çekiyor.
Olanla olmayan arasında <laughs> uçurum. Olanla ideal edilen. Şimdi e, tabii birkaç sorum daha olacak. E, fakat radyosunu yeni açan dinleyicilerimiz için Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doçent Doktor İsmail Yelpaze Hocam'la tükenmişlik konusunu konuşuyoruz. E, değerli dinleyicilerimiz, çok özel ve güzel bir konu. Sayın Hocam, hep bireylerden bahsettik malum. E, işte şahsi olarak sosyal medyaya da değindik. Tabii ki toplumdan da kısaca bahsetmemiz lazım. Tükenmişlik konusunda toplum ve e, işte mesleki bir durum olduğunu varsaydık. Toplum ve iş yerleri yeterince farkındalık sahibi mi sizce? Yani bu konuda daha fazla bilinç oluşturmak için e, neler yapabiliriz?
Bu noktada belki konumuzun biraz dışında bir konuşma gibi olabilir ama özellikle rekabetçi ortam, kapitalist sistem işverenleri işçiler daha fazla çalışmaya zorluyor. Yani beklentiler çok fazla. Verim alamadığı insanı çıkartıyor, daha fazla verim alacak birine bakıyor. Tabiri caizse böyle at yarışı gibi ellerinde kırbaç koşturmak durumunda kalıyorlar. Halbuki uzun vadede baktığımızda e, tükenmişliğin önemli bir göstergesi neydi? Verimliliğin düşmesi. Aslında çalışanlarımız tükendiğinde onlardan alabileceğimiz performansı da alamıyoruz. Bu noktada destekleyici bir iş yeri ortamı oluşturmak önemli. Bunun bir boyutu da bağlanmadır aslında. Tükenmişliği önleyici önemli bir faktör. Siz iş yerinden keyif alıyorsanız, orada iyi bir çevreniz varsa, arkadaş ilişkileriniz, meslektaş ilişkileriniz varsa orada tükenmeye karşı daha sağlıklısınız, daha güçlüsünüz demektir.
O nedenle destekleyici bir ortam, insanların rahatlayabileceği, tatil yapabileceği, keyifli zaman geçirebileceği bir ortam oluşturmak önemli. Tükenmişliğin başka bir yönünü daha söylemek istiyorum. Bu özellikle toplumsal bağlamda tükenmişlik bulaşıcıdır. Bir iş yerinde tükenmiş bir insan varsa sürekli şikayet edecek. Onu neden yapıyorsunuz? Bu gereksiz, işte işe yaramaz, ben yoruldum, bıktım. Bu negatif enerji diğerlerine de bulaşacak. Bir süre sonra onları da tükenmeye doğru götürecek. Dolayısıyla beklediğimiz performansı tamamen kaybedeceğiz. O noktada işverenler kesinlikle çalışanların haklarını gözetmeli, onlara destek sunmalılar.
Ve çalıştıkları ortamı da iyileştirmeliler değil mi hocam? Mesela e, tabii biz bir üniversite radyosuyuz. Siz de ilk defa geldiniz. Yani e, geçen gün, birkaç gün önce bu programı düzenlemek üzere randevulaşmıştık. E, radyomuza geldiğiniz zaman mesela fark etmişsinizdir. E, yani standart bir devlet kurumundan daha farklı bir tasarımımız var. E, evet, burada özellikle ben mesela kahve makinesidir, çaydır falan gibi gelen şeylere, gelen e, konuklarımıza ve e, misafirlerimize daha iyi, daha e, mutlu edici bir ortam sağlamaya çalışıyorum. Çünkü burada yapacağımız sohbetler e, belki de milyonlara ulaşacak. Çünkü bunları e, YouTube üzerinden de daha sonra yayınlayıp tüm insanların istifadesini açmayı düşünüyoruz. Çünkü şu anda radyoda yaptığımız program radyosu açık olanlar tarafından dinlenebiliyor. Belki çok isteyip müsait olmayanlar vardır. İnternetten de diledikleri zaman ulaşabilirler. YouTube hesabımızdan değerli dinleyicilerimiz bu programlarımızı takip edebilirsiniz. Evet kıymetli hocam, bize ayrılan sürenin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir tane daha sorum olacak e, müsaadenizle. E, bunu da merak etmekteyim çünkü tükenmişlik yaşayan biri e, özellikle mesela insanların kafasında çok bu soru işareti vardır. Hatta eskiden bir espri vardı. Böyle e, e, psikiyatriste veya psikoloğa gidene ya işte deli derlerdi filan.
Hı hı, evet.
Dolayısıyla tükenmişlik de bir e, psikolojik bir durum, sonuçta psikolojide etkileyen bir durum. Dolayısıyla tükenmişlik yaşayan birisi profesyonel bir destek almalı mı? E, bu destek alması gereken uzmanlar kimlerdir? Ve e, ne zaman bir uzmana başvurması gerekir?
Öncelikle biz bir sorunla karşılaştığımızda kendi kaynaklarımızı kullanırız bunu çözmek için. Çözebiliyorsak tükenmişlikten, depresyondan vesaire kurtuluruz. Ama bu bazen o kadar yoğun hale gelir ki kendi kaynaklarımız ya da sosyal destek kaynaklarımız bunu yenmek için yeterli olmaz. O noktada profesyonel destek almak gerekir. Şu söylediğiniz etiket maalesef halen devam ediyor. Psikiyatriste, psikolojik danışmana, psikoloğa gitmek delidir etiketi devam ediyor. Ben bunu duyduğumda kendi öğrencilerime de hep şu metaforla açıklıyorum.
E, hepiniz üniversiteye geldiniz. Kimler dershaneye gitti? Herkes el kaldırıyor. Özel ders alan? İşte özel ders alanlar var. O zaman diyorum sen matematik konusunda çok beceriksiz bir insansın. Gidiyorsun özel ders alıyorsun.
Destek alıyor.
Evet, destek alıyorsun. Hayır diyor, yani bu sadece bir destektir. Aynı şey. Sen orada matematik sorusunu çözemediğin için bir özel ders alıyorsun. Burada da hayatını yönetmekte zorlandığın için ya da başka bir sorunu çözemediğin için psikolojik yardım alıyorsun. Hiçbir farkı yok. Dolayısıyla bu etiketten kurtulmamız gerekiyor. Bu ne zaman gider? İşte kendi kaynaklarıyla bu işin üstesinden gelemediğinde profesyonel yardım alması en sağlıklı yoldur. Kimden yardım alabilir? Bu noktada psikiyatrlardan yardım alabilir, psikologlardan yardım alabilir ya da psikolojik danışmanlardan yardım alabilir. Bunlar ruh sağlığı alanında yetkin kişilerdir.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Çok e, keyifli bir sohbetti. Ben de e, bir şeyler öğrenmiş oldum. Muhtemelen dinleyicilerimiz de şu anda e, sizlere teşekkür ediyorlardır. Evet, e, değerli dinleyicilerimiz, e, programımızı bitirmeden önce Sayın Hocamıza tabii ben e, bazı sorular yöneltmeye çalıştım. Fakat atladığım şeyler belki olmuştur veya anlatmak istediğiniz, ifade etmek istediğiniz şeyler vardır ya da dinleyicilerimize önerileriniz, mesajlarınız, dilekleriniz varsa onları da alıp sonrasında müsaadenizle programımızı bitirmek isterim.
Şunları söyleyebilirim son olarak. E, yoğun e, tempoda çalışan insanların e, yorgunluk hissetmeleri, işe karşı olumsuz tutum geliştirmeleri asla bunlar tembellik değil. Bunlar bir şeyin işareti. Tükenmişlik depresyondan da önemli bir farklı, stresinden önemli bir farkı. Tükenmişlik boylamsal bir şey. Sürekli maruz kalırsın, kalırsın artık bardağı taşıran son damla gibi. Dolayısıyla bu işe karşı olumsuz tutum, mesafeler, performansın düşmesi tem, tembellik değil bir şeye işaret ediyor. Tükenmeye doğru gidiyorsun. O tükenme noktasına gitmeden, bardağı taşırmadan buna dair bir önlemler almak, kendisine zaman ayırmak önemli. Bunun yanında az önceki söylediğiniz psikolojik danışmayla da çok ilişkili. Birinden yardım istemek zayıflık değil. Çünkü insanlar genelde böyle düşünüyor. Ben sorunumu kendim çözemiyorum, başkasından yardım istiyorum. Dolayısıyla bu benim zayıflığımı gösterir. Hayır, tam tersi bu bir cesaret işidir. İnsanlar bu noktada çekinmeden birilerinden yardım istemeli.
Hatta değerli dinleyicilerimiz, iyiyseniz bile destek alın ki iyi olduğunuz noktadan da kendinizi daha yukarıya, daha da iyiye taşıyın. Dolayısıyla uzmanlara her zaman güvenmemiz gerekiyor. Çünkü onlar bu işin bilimini yapıyor ve eğitimini alıyor. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam bu değerli ve güzel program için sizlere. Evet değerli dinleyicilerimiz, bugün tükenmişlik konusunu konuştuk. Ee, Sayın Hocam, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor İsmail Yelpaze ile. Kıymetli hocam, programımıza davetimizi kırmayıp katıldığınız için e, dinleyicilerimizin huzurunda sizlere teşekkür ediyorum. E, bir sonraki programımızda yeniden bir arada olmak ümidiyle değerli dinleyicilerimiz, hepiniz hoş